En zor savaş, görülmeyen düşmanla yapılan savaştır. Bundan sebep milli denizaltı projelerimiz hayati önem taşımaktadır. Akdeniz'deki en büyük denizaltı filosuna sahip olan Türk Deniz Kuvvetleri, Preveze, Ay ve Gür sınıfı olmak üzere toplam on iki denizaltı ile NATO'nun denizaltı filosu olarak en etkin vurucu gücü konumunda. Dünyada denizaltı filosu büyüklüğü bakımından dokuzuncu sıradayız. Tabi bu sayısal veri olarak, fotoğraf sizi aldatmasın. İran ve Kuzey Kore daha çok küçük ve zayıf teknolojiye sahip çok sayıda denizaltı bulundurmaktadır. Böylece daha çok gemiye hücum şansı üretmeye çalışan filo yapısına sahipler. Türk Deniz Kuvvetleri ise Güney Kore, NATO ve Hindistan gibi daha az fakat düzenli ve güçlü denizaltılara sahiptir. Filonun en eski denizaltısı Ay sınıfından T C G Batıray bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında hizmete girmiş, en yenisi ise T C G birinci İnönü iki bin yedi yılında hizmete girmiştir. Mevcut denizaltılarımızı ise şu anda inşa edilen Reis sınıfı denizaltılar takip edecektir. Uluslararası literatürde Type iki yüz on dört T N yani Turkish Navy olarak geçen denizaltılarımız ilk olarak Cerbe sınıfı olarak adlandırılmışlardır. Revizyon sürecinden sonra bugünkü adı olan Reis sınıfı olarak adlandırılmaya başlanmışlardır. Reis sınıfının ilk denizaltısının adı T C G Piri Reis S üç yüz otuz olacaktır. Diğer denizaltılarımızın adları ise sırasıyla Hızır Reis, Murat Reis, Aydın Reis, Seydali Reis ve Selman Reis olması beklenmektedir. Bu videomuzda Reis sınıfı denizaltılarımızın son durumlarını, genel özelliklerini, silah sistemlerini detaylı ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz. Reis sınıfı denizaltıların tedarikine yönelik sözleşme, Savunma Sanayi Başkanlığımız ile Alman ortak girişimi arasında iki Temmuz iki bin dokuzda iki milyar euro bedel ile imzalanmış ve yeni tip denizaltı projesi sözleşmesi yirmi iki Haziran iki bin on birde yürürlüğe girmiştir. Proje gereği altı adet Reis sınıfı tip iki yüz on dört T N denizaltısının Alman tersanesi tarafından sağlanacak teknik destek ve teknoloji transferi ile Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda inşasını kapsamaktadır. Bugünlerde Almanlara Türkiye ile ortak yürütülen denizaltı projesinden çekilmesi için baskı yapılıyor. Ancak son gelinen durumda Almanya'nın böylesi büyük paraları içeren sözleşmeden çekilmesi mümkün gözükmüyor. Kaldı ki Almanya hükümetinden de benzer bir açıklama gelerek Türkiye'nin denizaltı projesini durduramayız diyerek topu Türkiye'ye attılar. Bizde ise durumlar böyle. Halihazırda dört denizaltımızın inşası devam ediyor. Bu noktadan geri döneceğimizi düşünmek çok saçma olur. Şimdi geçelim denizaltılarımızın teknik özelliklerine. yüzde seksen bir yerli katkıyla üretilen Reis sınıfı denizaltıların mukavim tekne dış çapı altı nokta üç metre, toplam uzunluğu altmış yedi nokta altı metre. Standart denizaltılardan üç metre daha uzun. Uzun olmasının sebebini hemen açıklayalım. Bu tip denizaltıların ilk kullanıcıları Güney Kore ve Yunanistan'dır. Güney Kore dokuz adet, Yunanistan ise dört adet almıştır. Denizaltılarda yüzeye çıkarken yan yatma sorunu oluyordu. Bu sorun Yunan denizaltılarında ek ağırlık ile çözülerek ağırlık merkezi Denmişti. Deniz kuvvetlerimiz ise bu çözümler yerine kendi çözümünü bulup gövdeyi uzatmak istedi ve nihayetinde gövde uzatıldı. Denizaltımızın toplam yüksekliği periskopları hariç on üç nokta bir metre, dalmış durumdaki deplasmanı ise iki bin kırk iki ton olacaktır. Bu özelliğiyle Reis sınıfı denizaltılar, Tip iki yüz on dört sınıfı denizaltılar içinde Portekiz Deniz Kuvvetleri envanterindeki altmış yedi nokta dokuz metre uzunluğa sahip iki yüz dokuz P N denizaltılarının ardından kendi sınıfının ikinci en uzun denizaltısı ve iki bin kırk iki tonluk deplasmanı ile en ağır denizaltısı olacaktır. Yapılan hesaplamalarda istenen süratin karşılanacağı görüldüğü için mevcut tahrik sisteminin değişimine ihtiyaç duyulmamıştır. Tip iki yüz on dört Reis sınıfı denizaltılar dünyadaki en güçlü ve en teknolojik konvansiyonel denizaltılar olarak biliniyor. Reis sınıfı denizaltıların inşasında kullanılan dış sacları ülkemizin üretmemesi ya da mevcut durumda üretiminin ithalatından daha pahalıya gelmesi nedeniyle dış alım yapıldı. Avusturya'dan temin edilen ferromanyetik yaklaşık dört yüz ton ağırlığında H Y seksen ve H Y yüz tipi yüksek dayanımlı çelik saclar kullanılmaktadır. Reis sınıfı denizaltılarda kullanılacak özel tasarım radar soğurucu malzeme olan R E M ile boyanın yerli üretim olması konusunda S T M öncülüğünde çalışmalara devam edilmektedir. Bundan neden bahsediyorum, bir örnekle anlatayım, daha iyi anlayacaksınız. Daha önceleri Gür sınıfı bir denizaltımızın yelken bölümü Aselsan ve Hacettepe Üniversitesi işbirliğiyle milli imkanlarla geliştirilen R E M malzeme ve boya ile kaplanmış ve icra edilen deniz testlerinde olumlu sonuçlar alınmıştır. R E M boyasıyla boyanan denizaltımız, R E M boya ile boyanmayan denizaltının üç yüz metre yakınına kadar fark edilmeden yaklaşabilmiştir. Başka bir gurur kaynağı örnek vermek istiyorum. Bir NATO deniz tatbikatında Gür sınıfı bir denizaltımız İtalyan tip iki yüz on iki A denizaltısına tespit edilmeden beş yüz metre yaklaşabilmiş ve onu sanal olarak torpido atışıyla batırmıştır. Abartmak istemiyorum ama yeni nesil denizaltılarımızla deniz kuvvetlerimiz müthiş bir vurucu güce erişecek. Reis sınıfı denizaltılarımız seyir süratlerine bağlı olarak on üç günü havadan bağımsız tahrik sistemi ve dört günü bataryalarla olmak üzere ortalama on yedi gün süreyle hiç direk sürmeden su altında kalabilmektedir. Açık kaynaklara göre Güney Kore tip iki yüz on dört denizaltılarından biri olan Sonwon iki hiç direk sürmeden on sekiz gün su altında kalabilmiştir. Bu kabiliyetleri sayesinde Reis sınıfı denizaltılarımız tamamen dalmış olarak hiç direk sürmeden, yani su yüzeyine çıkmadan Akdeniz'i baştan başa su altından geçebilecektir. Bu çok önemli bir kabiliyet. Asgari otuz yıllık fiziki hizmet ömrüne ve yarı ömür modernizasyonuna açık bir yapıya sahip olacak Reis sınıfı denizaltılar hiç yakıt ikmali yapmadan Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar gidip geri dönebilecek. Bu da yine çok büyük bir imkan. Envanterimizdeki Preveze ve Gür sınıfı denizaltılara kıyasla Tip iki yüz on dört denizaltıların sessizlik, gizlilik ve sürpriz silah olma özelliklerinde beş kat iyileşme sağlandığı belirtiliyor.
Bu denizaltıların aynı anda Akdeniz ve diğer denizlerimizde olduğunu düşününce içimi huzur kaplıyor. Türkiye bu denizaltıların gizliliğine büyük önem veriyor. Kaldı ki medyada haberi dahi yapılmıyor. Yeni denizaltılarımız havadan bağımsız tahrik sistemine sahip olmasıyla ciddi bir kabiliyete erişmiş olacak. Denizaltı yüksek hızda seyir sırasında dizel motorlarını kullanırken düşük hızda sessiz seyir için havadan bağımsız tahrik sisteminden yararlanmaktadır. Peki nedir bu havadan bağımsız tahrik sistemi? Denizaltılar güvenliklerini sağlamak, sürpriz saldırı avantajını korumak için gizliliğini kaybetmemelidir. Ancak hareket enerjisi sağlayan veya jeneratör görevi gören içten yanmalı motorlar oksijene ihtiyaç duyarlar. Denizaltılar bu sebeple deniz yüzeyine çıkmak zorundadır. Deniz yüzeyine çıktıkları zaman ise en savunmasız oldukları zaman zarfıdır. İşte bu tehlikeyi bertaraf etmek için havadan bağımsız tahrik sistemleri geliştirilmiştir. Reis sınıfının seyir sırasında dizel motorlara ihtiyaç olmaması sonucunda herhangi bir atık veya egzoz ısısı oluşmadığından denizaltıların akustik ve termal izleri önemli oranda düşmekte ve bu da denizaltılarımızın suda tespit edilmesini imkansız hale getirmektedir. Sınıfının ilk denizaltısı olan T C G Piri Reis denizaltısının havuza indirilmesi yirmi iki Aralık iki bin on dokuz tarihinde Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı bir törenle gerçekleştirildi. Piri Reis denizaltımızın bundan sonraki süreci ise havuzda donatım faaliyetleriyle devam edecek. Denizaltımız sırasıyla fabrika kabul, liman kabul ve deniz kabul testlerinin ardından iki bin yirmi iki yılında Deniz Kuvvetleri Komutanlığı hizmetine girecek. Diğer üç denizaltımızın yapımı devam etmekle birlikte toplam beş tanesi de on ikişer aylık fazlarla olmak üzere iki bin yirmi yedide teslimatı tamamlanacak. Videonun başında dediğim gibi yüzde seksen bir yerlilikle üretilen Reis sınıfının yazılımlarının yerli ve milli olması amaçlanıyor. Projeye birçok Türk firması destek veriyor. Havelsan tarafından üretilen denizaltı komuta kontrol sistemi, denizaltı bilgi dağıtım sistemi gibi kritik sistemler deniz kuvvetlerine teslim edilmeye devam ediliyor. Hemen her projede imzası bulunan ve kritik sistemleri yerli yazılımla oluşturan Aselsan da yine T C G İstanbul'da olduğu gibi Alper radarı, haberleşme sistemleri, uydu sistemleri, elektronik harp ve telefon sistemi gibi birçok sistemi sağlayacak. Sadece birkaç ülkenin sahip olduğu su altından uydu telefonuyla görüşme teknolojisi de elimizde mevcut. Bu teknolojiyi alana kadar mesaj yoluyla iletişim kurabiliyorduk. Böylece aylarca güneş görmeden binlerce mil kat ederek harbe hazırlanan personelimiz sevenleriyle rahat konuşabilecek. Dünyada beş ülke donanmasında yer alan ve üç yüz altmış beş metre derinliğe kadar inebilen atmosferik dalış sistemiyle de personelimiz güvende olacak. Artık Dumlupınar benzeri facialar yaşamayacağız. Şimdi geçelim Reis sınıfı denizaltılarımızın vurucu gücü silah sistemlerine. Denizaltılarımızın kendisinin yerli olmasının yanında kullanılacak mühimmatları da yerli olacak. Savunma Sanayi Başkanlığımızın bu konuda tavrı net. Dışa bağımlılığı en aza indirmek. Bu denizaltılarımız öyle bir vuruş gücüne sahip olacak ki gemi savar ve seyir füzeleri de ateşleyebilecek. İlkini iki bin yirmi iki yılı içerisinde envantere almaya planladığımız Reis sınıfı denizaltılarımız Roketsan tarafından geliştirilen Akya torpidosu ve atmaca füzesi ile donatılacak. Roketsan uzun bir süredir yeni nesil güdümlü mermi kapsülü üzerinde çalışmalar gerçekleştiriyor.
Güdümlü mermi kapsülü ne işe yarıyor? Anlatalım. Akya gibi torpidolar bilindiği üzere denizaltıda bulunan kovanlardan atılıyor. Güdümlü füzeler yani atmaca ise yine bu kovanlardan güdümlü mermi kapsülü aracılığıyla atılacak. Denizaltıdaki torpido kovanından fırlatılan güdümlü mermi kapsülü atmacayı denizin altından denizin üstüne çıkaracak. Deniz üstüne çıktıktan sonra kapsülden ayrılan atmaca ise motorunu çalıştıracak ve hedefine yönelecek. Roketsan tarafından geliştirilen kapsül gerçekten de yeni nesil ve ölümcül olacak. Reis sınıfı denizaltılarımızın sekiz adet Akya ağır torpido alacak kapasitesi olacak. Yine torpido fırlatma kovanıyla Harpun füzelerinin yerini alacak gezgin seyir füzemizin de atılması planlanıyor. Gezgin seyir füzemizin menzilinin ilk versiyonlarda sekiz yüz kilometre olması beklenirken nihai menzilinin ise bin dört yüz kilometre olması bekleniyor. Burayı tekrar söylüyorum, bekleniyor. Kesinlik söz konusu değil, sizi yanıltmak istemiyorum. Ancak atmaca atabilecek kabiliyeti olmasıyla savunma sanayi analistlerince gezgin seyir füzesinin de atabileceği düşünülüyor. Son olarak ise A C V helikopterleri yani deniz nakliye helikopterleri, küçük deniz platformları ve kıyı hedeflerine karşı İDAS-SAM füzesinin kullanılması planlanıyor. Burada ufak bir uyarı. Roketsan bu füzenin Almanya ve Norveç'le birlikte proje ortağı. Yani bu füzemiz de bir nevi yerli olarak kabul edilebilir. Peki bu füzemiz ne işe yarayacak, kısaca anlatalım. Denizaltından fırlatılan bu füze karadan havaya antigemi ve kara saldırı füzesi olarak kullanılacak ve kırk kilometre menzile sahip olacak. Bu videomuzda deniz kuvvetlerimizin envanterine girerek ciddi bir kabiliyet artışı sağlayacak Reis sınıfı denizaltılarımızı inceledik. Bu yapılan yerlileşme adımları ülkemize karşı her seferinde dayatılan ambargoları kıracak adımlardan sadece biri. Geldiğimiz noktadan geri dönüş olmayacağı gibi artık daha öteleri istemeye başlayacağız. Belki nükleer denizaltılar, nükleer uçak gemisine sahip olacağız. Zira güçlü ekonomi, akıl ve bilimle birçok yolu aşabiliriz. Bizim vatanseverler olarak ufkumuz budur. Yeni videomuzda incelememizi istediğiniz bir konu varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeniz bize en büyük destek olacaktır. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.